Kadınların çalışması meselesi. Gelişmiş ülkelerde kadınlar iş ve kariyer yerine aileyi tercih etmeye başlamışlar. Az gelişmiş ülkelerde ise kadınlar kariyeri aileye tercih ediyorlar. Gelişmiş ülkelerde kadınlar kariyerin mutluluk getirmediğini gördükleri için evlerini tercih ediyor olmalılar. Ülkemize baktığımızda kadınların bu kadar çalışma arzusu peşinde koşması hala gelişmemiş olduğumuzun göstergesi gibi duruyor. Avrupa Birliği yetkilileri sürekli kadın istihdamını arttırmamızı bizden isterken, kendileri evinde çocuğuna bakan kadınlara maaş bağlayarak kadınlarına evlerini cazip göstermeye çalışıyorlar. Bizim yetkililerimiz ise kadınların iş alanlarında daha fazla yer almalarıyla övünüyorlar. Kadınların çalışmasıyla ilgili öncelikle kadınlar çalışsın ya da çalışmasınlar gibi bir toptancılık yerine, bir mümin olarak önce ebedi hayatımız, sonra dünya hayatımız için kâr, zarar ilişkisine bakıp karar vermek gerekir. Kadının çalışmasının kendine, ailesine ve topluma faydası nedir? Zararı nedir? Getirdikleri ve götürdükleri nelerdir? Dinimiz kadının çalışmasını yasaklamamıştır. Sahabe hanımlarından evinde iş yapıp satarak aile bütçesine katkıda bulunanlar olmuştur. Kadının çalışmasında İslam'a uymayan taraf, çalıştığı ortam ve çalışma şartlarıdır. Günümüzde de çalışma ortamları dini hassasiyeti olan hanımlar için pek uygun değil. Çalışmak zorunda olan hanımların mümkünse evde el işi, yemek satışı, çocuk bakımı ya da internet üzerinden evden bir çalışma şeklini tercih etmeleri pek çok açıdan dışarıda çalışmalarından daha hayırlı olur. Çünkü dışarıda çalışan hanımların kazançlarının çoğu kreşe, giyim kuşama gidiyor. Hele uygun olmayan ortamlarda çalışıyorlarsa, manevi kayıplarıysa her şeyden daha önemli. Çalışan bir kadın ya da çalışmaya niyet eden bir kadın şu soruları kendine sormalıdır. Çalışmam gerekiyor mu? Neden çalışıyorum? İhtiyaç için mi, lüks için mi çalışıyorum?
Soru: Kadın erkeğin çalıştığı her alanda, her işte çalışabilir mi? İslam bu konuda bir sınır çiziyor mu? İslam'da gerekli durumlarda kadının çalışmasına izin verilmiştir ancak bunun şartları vardır. Fabrikada veya imalathanede çalışan işçilerin hepsi kadın veya hepsi erkek iseler herhangi bir sakınca yoktur. Bir kısmı kadın, bir kısmı da erkekse ve çalışma yerleri ayrıysa yine sakınca yoktur.
Fakat halvet ve birbirine yabancı olan erkekle kadınların karışık olarak bir arada çalışmaları ve gayrimeşru yaşamaya vesile olacak şekilde bir arada bulunmaları, özellikle de kadınların İslami tesettüre riayet etmemeleri kesinlikle haramdır. Kadın, herhangi bir yerde görev alırken, ticaret yaparken ve çalışırken İslam'ın kabul etmediği, bir erkekle kapalı bir ortamda baş başa kalmak gibi durumların olmaması gerekir. Kadının yabancı bir erkekle baş başa kalması veya veli ya da kocası olmadan 90 kilometreden uzak bir yere gitmesi caiz değildir. Çünkü kadının emniyet ve şerefi çok önemlidir. Görev, ticaret ve benzeri şeylerden çok üstündür. Görüldüğü gibi böyle şartların koşulması yine kadının maslahatı içindir. Ayrıca İslam'a göre kadın, devlet başkanlığı gibi çok nazik görevleri yüklenemez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili şöyle buyurur. Başına bir kadını emir olarak tayin eden topluluk felah bulamaz.